Ben de çok iyi yapıyorum. Bak abi hareketlere. Aaaa!
Bak hareketlere bak, hareket yapacağım derken düştü ya.
Yenilen eşek gibi anırsın.
Oğlum niye eşek gibi anlıyoruz biz, eşek miyiz? Enes bence kaybedecek. Ne diyorsun Efe?
Ay Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Lan oha.
Çünkü parkurun adı Minecraft parkuru.
Allah Allah.
Allah kahretmesin yandım. Duza model ye. Bir şekil para biter ye.
Çok çirkin Kaan sesi değil mi?
Çok mu çirkin?
Efe biraz daha şarkı bak Efe sen dedin ya hani ismini unuttum falan şarkıda.
Evet sen kendi tipine bak. Ha. Evet.
Biraz daha şarkı söylersen ben de kendi ismimi unutacağım.
Abi nereye geldik?
Efe biz Roblox dünyasına geldik.
Wow. Ne yapacağız abi burada?
Görmüş olduğunuz gibi bir tane Minecraft parkurumuz var, onu yapacağız.
Allah Allah. Abi sen parkurda iyi misin?
Bak şimdi sana parkurda ne kadar iyi olduğumu göstereceğim. Bak izle.
Tamam abi izliyorum.
Şöyle diyorum değil mi bak.
Evet abi.
Lan! Oğlum.
Bayağı iyisin abi. <laughs> Ben de çok iyiyim abi.
Ne güzel.
Ben de çok iyiyim. Bak abi hareketlere. Aaaa!
Bak hareketlere bak, hareket yapacağım derken düştü ya.
Abi valla <clears throat> arkadaşlar bugün Roblox'ta parkur yapacağız. Bir de cezalı yapacağız arkadaşlar. Yeni cezası abi ne olacak?
Cezası ne olsun?
Abi yenilen eşek gibi anırsın.
Oğlum niye eşek gibi anlıyoruz biz, eşek miyiz? Bir dakika, Enes ne diyordu?
Abi işte.
Enes bir şey buldu.
<laughs>
<laughs> Ya. <laughs> Ama bak inek gibi dersen şimdi Efe için bir sorun olmaz. Efe zaten inek.
Evet benim için soramaz. Ben zaten o zaman abi ben eşek gibi anıracağız abi.
<laughs>
Kim yenirse anıracağız. Hadi bakalım. Geçin o zaman abi.
Ya valla
Bıktık ya. Bıktık ya.
harbiden bıktı, başka bir ceza bul.
Ay bilmiyorum. Heh.
Karga gibi bir ses çıkartsın. Karga. Farklılık bu.
Niye illa bir ses çıkartıyoruz?
Niye illa bir ses çıkartıyoruz?
Ben insanım.
Abi o zaman bir gün köleliğine. Minecraft'ta bir gün köleliğine.
Tamam lan.
Tamam.
Hadi.
Hadi hazır mısınız? 3.
Yani bir dakika, bir dakika bekle. Şimdi doğru anladığım kadarıyla bu parkuru kazanan kişi, kaybeden kişi kazanan kişinin kölesi mi olacak?
Kazanan kişinin kölesi mi olacak?
Evet abi aynen öyle.
Bir gün boyunca. Hadi bakalım.
Evet eğer ben yenersem siz ikiniz kölemiz olacak, öyle kölem olacaksınız. Sen yenersen biz Enes'le kölen olacağız. Eğer Enes yenerse biz Enes'in kölesi olacağız.
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız. Sen hazır mısın abi? 3, 2, 1 başla.
Bir başla. Hadi bakalım.
Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Oh.
Arkadaşlar umarım yenerim yani. Abişime yani.
Ben yeneceğim asıl. Abi vallahi şu an yan yana gidiyoruz Efe'yle. Ben öndeyim gibi ama.
Nasıl bir tık sen öndesin gibi. Asıl ben öndeyim yani.
Bende de öyle gözüküyor. <laughs> Enes bence kaybedecek. Ne diyorsun Efe?
Ay Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Lan oha, tekrar düşüyorum. <laughs>
<laughs>
Az daha düşüyordum ha, dur.
Ay burası çok sinir. Ha, git önden. Aa burada bir şey olmuyormuş.
Gittim ki.
Burada çarpınca bir şey olmuyormuş.
Aa sakın griye girme.
Allah kahretmesin ya.
<laughs>
<laughs> Sen mavi dene, mavi dene, mavi dene. Aa mavi mavi. Enes dene, yeşil yeşil Enes yeşil dene, yeşil dene.
Hayır.
Evet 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 evet. <laughs> Koş koş dostum koş bakalım.
Lan.
Hadi. Aa aa.
Hayır ya, önüme geçtiler. Acilen bir şey yapmam lazım. İnşallah
Ona güç.
Ah.
düşersiniz. İnşallah düşersiniz hadi.
Hayır sen düşeceksin dostum. Ah.
Hayır hayır hayır, sen düşeceksin.
Bana ne?
Hayır abi biz yeneceğiz Enes'le.
Ateş ben su.
Sen ateş ben su.
Bu haritadaki her şey gerçekten küp lan. Her şey kare. Piş.
Minecraft'taki gibi.
Çünkü parkurun adı Minecraft parkuru.
Allah Allah.
Allah kahretsin yine yandım.
Efe arkaya düştü, hadi Enes de bir kere düşse yeterli.
34 Change Paris. Abilerinden daha iyi. Sen replikasın biz sahibiz. Jojo.
Ya Efe bir şey diyeceğim.
Ne abiş?
Enes cezayı duyunca bak nasıl oynamaya başladı, görüyor musun?
Harbiden bizim ilk videoda abi hiçbir şey yapmadı öyle maymun.
İlk partta hep düşüyordu.
Arkadaşlar cezamı ne demek ki de ben Efe'nin kölesi olamam, Kaan'ın da olamam.
Olacaksın ama.
Olamayacağım, olamayacağım, olamayacağım.
Olacaksın oğlum. Düşeceksin birazdan.
Efe şey yapan mı bak.
Ha.
Hain bir plan buldum. Şimdi sen kazanırsan Enes bizim kölemiz olsun ikimizin. Ben kazanırsam yine Enes bizim kölemiz olsun. Nasıl fikir?
Aldım bu işten lan.
<laughs> Enes her türlü bizim kölemiz olacak. <laughs>
<laughs>
Ben kazanırsam kim benim kölem olacak?
İkimiz.
İkimiz de olacağız mecbur. Efe o yüzden ikimiz kazanalım, tamam mı? İkimiz aynı takımdayız lan, hadi.
Tamam abi. Enes'e ölüm.
<laughs>
Arkamdaki bak arkamda.
Abi bir şey diyeceğim. Hatırlıyor musun? Diğer map'te abi 60'ta bitiyordu. Bunda 86 falan hala gidiyor. Ne yapacağız? Çok fazla uzun bir parkur herhalde.
Evet.
Yok yok. Aa bitiyor bitiyor, az kaldı, şurası kadar. Kim var? Arkamda bir hanımefendi var. Hanımefendi nasılsınız?
Al işte.
<laughs> Enes hanımefendiye yürüyecek.
<laughs>
<laughs>
Hanımefendi geçin, hanımefendi yandı.
Arkadaşlar Enes yeni bir şey başladı artık, peynirci.
Checkpoint almadım. Ha tamam, geçtik.
<laughs> Peynirci Enes.
Güzel. Ay Enes'in önüne geçtim Efe.
Allah.
Enes'in önüne geçtim.
Abi.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Efe ile kardeş olduğumuz için her zaman aynı takımda olacağız.
Kardeş dayanışması. Abi sana bir şarkı söyleyeceğim şimdi. Dinle beni. <coughs> Paramı ver, ye, yoksa öderim bedel, ye.
Oo ikisi de çok arkada.
Kapadım her yerimi, annem bile tanımaz beni. Duzo model, ye, bir şekil para biter, ye.
Çok çirkin Kaan sesi değil mi?
Çok mu çirkin?
Efe biraz daha şarkı bak Efe sen dedin ya hani ismini unuttum falan şarkıda.
Enes sen kendi tipine bak. Ha. Evet.
Biraz daha şarkı söylersen ben de kendi ismimi unutacağım.
Abi birazdan öderim bedel yani, bak elime bedel yazdırırım abi, haberin olsun.
Bu arada çok iyi gidiyoruz arkadaşlar harbiden. Hadi bakalım.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz da bu Enes maymunu yani, maymun. Enes maymun ses çıkart bakayım, maymun ses çıkart bakayım.
Ya düştüm ya.
Aa, hiç beklemiyordum.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi Efe gel, Efe gel. Hadi bakalım. Tamam, hadi dostum, hadi dostum, hadi önden.
Hadi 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 önden.
Hadi git Enes.
Hadi gel hadi.
Ay bunu yapamam.
Oo, <laughs> şansım
Allah.
Hangisi?
dedim oldu.
Bence burada sağdaki. Allah Allah.
Enes şu tahtaya basarsan
Sana 100.000 lira.
Hayır hayır basmayacağım.
hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Abi yürü git ya. Tahtalı köy.
Oğlum şu an heyecandan terledim. Dur dur dur.
Ay inşallah hadi kazanacağım kazanacağım.
Arkanda adam var Enes.
Bu arada video 100.000 like gelirse kanalı silerim ben heyecandan. <laughs>
Yendim yendim galibiyet. Yes yes.
Ya ikinci oldum ya.
Dur lan dur, devam ediyor devam ediyor. Bak bak enayiler devam ediyor.
Abi devam.
<laughs> Birinci oldum diye seviniyor.
<laughs>
Oyun bitmedi oğlum.
Ya of ya, arkamıza bak. <laughs>
<laughs> Ama olsun Efe, kaybediyorduk var ya.
Harbiden moralim bozulmuştu.
<laughs> Koş koş. Bir daha düşmeyeceğim, bir daha düşmeyeceğim.
Abi
Git yerlere bak şurada. Aa düştü biri, düştü biri. Aa düştü.
Ben gidiyorum Efe, senin için kazanacağım. Allah belanı öldürdüm.
Hadi abi şöyle başarılırsın bunu.
Efe sen bu Enes'in dikkatini dağıt, tamam mı?
Tamam.
Hainlik yap ona.
Enes abi.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ay Enes'e kendimi yendirttirdim. Bilerek Enes de aynı yerden geçti.
Bir daha düştüm.
Aa, düşecek, düştüğüm yere bak.
Aha Efe'nin önüne geçtim. Style gücü.
Benim önüme geçmeyin oğlum. Ağlama Enes ağlama oğlum. Beni yenebilecek adam da anasının karnından doğmadı. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım.
Hadi hadi.
Ben sessiz doğmadım.
Hadi. Enes geldim Enes.
<laughs>
Hayır arkamda.
Biraz da önde olacağım.
Kanka çok yüksek korkuyorum ben. Düştüm korktum düştüm.
<laughs> Korkuyorum dedi düştü ya. Efe hadi ikimiz de birinci ikinci olak hadi.
Hadi abi başarabiliriz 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 başarabiliriz.
Bu üçüncü ol.
Arkadaşlar. Parkuru görüyorsunuz. İftardan sonra parkura devam edeceğiz.
Vallahi ben yoruldum ya. Parkuru sanki ben kendim yapıyorum, öyle yoruldum.
Harbiden harbiden ya yeter ya. Bir de mouse'umun sağ tıkı bozulacak ya. Sabahtan beri basıyorum şey yüzünden.
Ben
<laughs>
<laughs>
Hayır, arada kaldım, arada kaldım.
İstanbul İstanbul hadi abi saldır saldır.
<laughs> Enes nerede bakayım diyorum. Enes nerede lan? Enes tam
olur short olur.
Enes hadi bay bay dostum.
bu arada tamam.
25'e kadar geldi kanka, 126 oha oha.
<laughs> Bence gayet ya.
Harbi ya. Arkadaşlar Kaan kısa parkur seçin dedi. Kendi bunu seçmiş. Parkurun bir katı daha var. Büyük ihtimalle kaçak kat çıkmışlar buraya.
Ama ben Google'a kısa parkur yaz.
<clears throat>
Ben Google'a kısa parkur yazdım, bu çıktı. Ben ne yapayım?
Uzun İngilizce tol muydu?
İşte. Yani kısa. Aa Kaan gelmiş.
Lan ben ters tarafa gittim.
<laughs> Oley oley enayi.
<laughs>
Ya arkadaşlar ben gerçekten Enes'i anlamıyorum ya.
Enes'in beni yok ya abiş.
Enes hainlik yapıyor var ya.
Ay.
Herobrine'dan daha iyi var ya.
Oha oha yuh yuh.
Efe birinci olunca ben de kazanmış olacağım, sonuncu olsam da neyse.
Abiş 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 buranın. Yo sen de oluyorsun Kerem, hadi bakalım.
Ya öyle yok, Enes'i köle yapacağız.
Abiş bu arada orada kırmızıya basınca şey oluyor.
İçeriden annem
Kırmızıya basıyorsun Enes, kırmızıya kırmızıya. <laughs>
<laughs>
Tam kırmızı da kırmızıya bastım.
Bak orada demirlere bas, demirlere. <laughs>
Yok yok bir şey olmadı.
Hadi ya.
Efe nerelerdesin Efe?
Ay ben ilerlerdeyim. Biraz sizi izleyeceğim böyle abi, bir burnumu kaşıyorum falan öyle devam ediyorum.
Ne aradı?
<laughs> Burnum kaşığı
Kanka Almanya'daki
<laughs>
iyi.
teyzem aradı. Almanya'daki
<laughs>
Abi içini kaşımıyorum yani, dışını karıştırmıyorum, kaşıyorum lan, neye karıştırması?
teyzem aradı. Oğlum Uyyy,
Ya.
Arkadaşlar bu Efe 10 yaşında, ben 18 yaşındayım, hala bana Enes diyor.
Enes.
Ben sana 8 yaş büyük değil miyim?
Enes. <laughs> Enes. Enes. Papucuyorum çık dışarıya oynayalım. Enes.
Düşünsene.
Var ya ayıp.
Efe.
Heh.
Enes büyüyor böyle dede oluyor. Enes dede diyorlar buna.
<laughs>
Kanka niye böyle şimdi espri yaptın ha? Sen bu espriyi sonradan sonra sanki de sorun
Arkadaşlar bu arada Sakarya'da arkadaşlar bir markete, hangi markette çalışıyordum dostum isim vermeden <laughs> Enes, Efe Berke ve Kaan Style'e konuşuyor. Enes'ten promosyon Efe Berke ve Kaan Style'e promosyon kodu Enes'ten bedava <laughs> peynir alıyor.
Geçtim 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 geçtim.
<laughs>
Ay, dalga geçiyor ne? Vay tek kardeş ateşle.
Tek kardeş Efe Berke. Enes arkadaşlar eline o mendili takıyor dostum. Tavukları pişir.
Ya internetim gitti.
<laughs> Arkadaşlar tamam, abişimin internete gitmiş.
İnternetim gitti.
Daha hızlı daha hızlı. Enes kesin kesin alacak. Senin için savaşıyorum abi. Sen başta mı doğdu, ciddi misin?
Hala 120'deyim şu an.
Aa.
Ya internetimin gitmediği kalmıştı bir arkadaşlar. O da oldu ya. Efe bak sen bu oyunu kazan tamam mı?
Efe git.
Enes'e bir güzel kölelik yaptıralım.
Ha, bari ben bir iddia koy abi işte kendini sen kazan sana şu. Bir gaza getir yani.
Ha, bir kat daha var Kaan, bir kat daha var, gelme sakın buraya.
<laughs> Bir kat daha mı var?
Şaka yaptım bu arada.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda yazsanıza, eğer biz kazanırsak, Efe ile ben kazanırsak Enes'e ne yaptıralım Enes köle olunca? O sol taraftaki sen misin?
<laughs>
Sen misin bu?
Evet ben gidiyorum şu an. Mavinin kırmızının üstündeyim, geçtim. Tamam. Kanka bak, biri mavi, biri kırmızı, biri mavi.
Hadi bakalım.
Bir şey daha çok zor yaptım, bir şey daha çok zor yaptım, bir şey yine aynı şey. Oğlum var ya o kadar zor ki, o kadar zor ki.
Yani.
Lan vallahi çok zor, yemin ederim çok zor ya.
Kaçma kanka.
<laughs> Bitirdim, bitirdim, yendim, bitirdim, bitirdim.
Editöre selam.
Ya, ben yendim, ben yendim, ben yendim, ben yendim.
Gerçekten bitirdin mi?
Vallahi bitirdim, ben yendim. Yeah! İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu.
Mavi, kırmızı.
Arkadaşlar yendim. <clears throat> Benim videom buraya kadar arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
İnsan bir bizi bekler.
Hepiniz alın değilsiniz. Görüşmek üzere.
İnsan bir bizi bekler.
Ve bye bye.